Kıymetli gönül dostları, hepinizi saygıyla, sevgiyle ve hürmetle selamlıyorum. Allah nasip ederse inşallah bugünden itibaren MC TV'de beraber Asr-ı Saadet okumaları yapmaya gayret göstereceğiz. Neden Asr-ı Saadet sorusunun cevabını birazdan vereceğiz. Ama Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatı öyle bir hayat ki her senesi, belki her ayı, belki her günü, belki her dakikası asırları nurlandıracak ve ışıklandıracak bir keyfiyete sahip. Malumunuz Efendimiz Aleyhisselam'ın en büyük mucizesi Kur'an'dı. İlk birinci mucizesi Üstad Hazretlerinin tabiriyle Kur'an'dı. Kur'an'dan sonraki mucizesi de belki Kur'an'ın ikliminde yetiştirdiği sahabeleriydi. Evet, sahabe efendilerimizin sayısıyla alakalı değişik rakamlar verilse de veda haccına katılan ve onu dünya gözüyle ve iman nuruyla ve iman gözüyle gören sahabelerin sayısının 110 bin, 120 bin olduğu rivayet ediliyor. Fakat Müslümanların sayısı değildi bu. Efendimiz Aleyhisselam'ın getirdiği nurdan Yemen civarları da, Medain civarları da, Umman civarları da nasibini almıştı. Ama oradan Efendimiz'i gelip henüz göremeyen müminlerle beraber Efendimiz Aleyhisselam ruhunun ufkuna yürüdüğünde yeryüzünde yaklaşık olarak Muhammed Hamidullah'ın verdiği rakamı söylüyorum, 300 bine yakın müminin olduğunu tarih kitapları bize söylüyor. Evet, Asr-ı Saadet okumaları yapacağız. Neden? Çünkü başta Kur'an öncelikle Efendimiz Aleyhisselam'ı nazara veriyor. Diyor ki onda alacağınız örnekler vardır diyor. Başka bir ayet-i kerimede ise diyor ki eğer Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız, yani Allah'ı seviyorsanız bana itaat edin ki Allah Efendimiz'e hitap ederek kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Eğer o ümmetin senin, o insanlar beni sevdiklerini iddia ediyorlarsa sana itaat etsinler. Yani Efendimiz Aleyhisselam'a itaat etsinler. İtaat edeceğiz ki Allah da bizi sevecek. Biraz genişleterek veriyorum manayı. Evet, Kur'an Efendimiz Aleyhisselam'ı nazara veriyor. Her halini, her tavrını, ekvalini, ahvalini Efendimiz Aleyhisselam'ın elbette örnek alacağız.
Nasıl ki Kur'an Efendimiz'i nazara veriyor, aynı şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da sahabesini yani arkadaşlarını nazara veriyor. Ve bize diyor ki sahabem yani arkadaşlarım yıldızlar gibidir. Ashabi kennucum, yıldızlar gibidir. Hangisini takip etseniz mutlaka <clears throat> hakikate ulaşırsınız diyor. Nasıl ki çölde yolunu kaybeden insanlar gökyüzüne bakıp kutup yıldızından, öteki yıldızlardan, yıldızların durumundan bulundukları yeri tespit ederler ve ona göre yollarını, doğru yolu bulurlar. İşte sahabeler de öyle gökteki yıldızlar gibi belki bizi cennete irsal edecek yani rehberler hükmünde. Evet, sahabe efendilerimizin ve Efendimizin ve sahabe efendilerimizin yaşadığı asra ondan sonra gelenler asr-ı saadet demişler. Yani selefimizin yaşadığı, o selefi salihinin yaşadığı, sahabelerin yaşadığı asra, Efendimizin yaşadığı asra asr-ı saadet demişler. Asr-ı saadet yani saadet asrı, huzur asrı, mutluluk asrı. Ama bakın o mutluluk asrının tabiri caizse eğer harcına baktığımız zaman gözyaşıyla karıldığını görürüz. Yani adeta malzemeleri onun çiledir, ızdıraptır, derttir, sıkıntıdır yani öyle. Bir taraftan sahabe efendilerimiz sıkıntı çekiyorlar, çile çekiyorlar ama öbür taraftan yaşadıkları asra biz insanlığın belki ulaşacağı yani o ruhunun heykelini dikerken insanlığın ulaşacağı o asra biz saadet asrı diyoruz ama saadet asrının mayasının da çile ve ızdırap olduğunu bileceğiz. Nasip olursa inşallah bu programda, bu programlarda işte sahabe efendilerimizin çektikleri çile, sıkıntı, ızdırap, dert, ameliyeleri, yaşantılarının günümüze bakan yönlerini incelemeye gayret göstereceğiz. Evet, onlar öyle bir hayat yaşadılar ki Kur'an'ın ikliminde. Şöyle düşünelim isterseniz, Efendimiz Aleyhisselam'a bir sahabe efendimiz geliyor, bir işin içinden çıkamayacağı bir meseleyle alakalı bir soru soruyor ve Kur'an bir ayetiyle, Allah vahyiyle o meseleyi hallediyor. Dolayısıyla gökler ötesi bir çözümle sahabenin ve o günkü insanlığın problemleri çözülüyor. Peki sadece o asrın problemlerini mi çözüyor vahiy veya Efendimiz Aleyhisselam? Hayır, sadece sahabenin problemlerini değil, o bir numuneyi imtisal olarak orada o çözülüyor. Allah o problemi çözdürüyor ve asırlara da ışık tutacak hale geliyor. Sahabe efendilerimizi Allah Resulü öyle yetiştirdi ki onların bir ayağı dünyada, diğer ayağı ise yani adeta ahiretteydi.
Onlar dünyayı yine Efendimiz Aleyhisselam'ın lâlü güher sözleri içerisinde söyleyecek olursak, onlar dünyayı bir mücahidin bir ağaç gölgesinde böyle dinlenip istirahat edip gitmesi kadar bir şey görüyorlardı. Dünya hayatı esasen bir oyundan ibaretti, bunu biliyorlardı. Ve onlar asıl yurt olarak ahiret yurdunu tercih ediyorlardı. Küçük mini minnacık bir misal vereyim isterseniz. Hani bir sahabe efendimiz Allah Resulüne yani Uhud'dan önce gelip yani hurma yerken hatta gelip yani ya Resulallah şu anda ölsem ben şehit olur muyum diye sorunca evet diyor. O hurmaların bitirilmesini veya bitirmeyi bile beklemeden dalıyor o düşmanlar arasına ve şehit olup belki ruhunun ufkuna yürüyor. Evet, onlar dünyayı böyle görüyorlardı. Asıl yurdun, asıl memleketin ahiret olduğunu çok iyi biliyorlardı. Dolayısıyla her türlü çileye, ızdıraba, sıkıntıya rahatlıkla katlanıyorlardı onlar. Dolayısıyla mallarını, mülklerini, canlarını, sevdiklerini belki yani Allah Resulü, Allah ve Resulünün yolunda çok rahatlıkla infak edebiliyorlardı. Dolayısıyla o asır öyle bir asırdı ki, öyle bir nurlanmıştı ki nurlandıkları şehir Mekke'ye, dinin doğduğu şehre Mekke-i Mükerreme, kerim olan şehir ismini verdiler. Medine'ye ise yani dinin yayıldığı, yani o nurdan mesajların yayınlandığı şehre ise, yayıldığı şehre ise ne dediler? Medine-i Münevvere, yani İslam nuruyla nurlanmış ve yeryüzünü de nurlandıran şehir manasına Medine-i Münevvere dediler. Peki asr-ı saadet denilen ve hakikaten insanlığın adeta yani ulaşabileceği bir ufuk olarak Allah'ın Allah Resulüne ve sahabelerine yaşattığı o devir acaba tarihsellik açısından o devirde yaşanıp öyle kalacak mıydı? O devri kendisine örnek alarak yani insanlık ufku adına, insanlık adına, insanlığın kendi ruhunun heykelini dikerken ve dikmesi adına o asrı örnek alarak, Efendimiz'i örnek alarak, sahabelerini örnek alarak yani adeta asr-ı saadeti günümüze taşıyarak yeni bir insanlık ufku, acaba o insanlık ufkuna tekrar şu günümüz insanlarını taşıyabilir miyiz duygu ve düşüncesiyle hareket edilmeyecek miydi? Evet, biz şunu görüyoruz. Başta ben yani yaklaşık olarak diyelim ki 20-30 yıldır şu hizmeti imaniye ve Kur'aniyenin içerisinde Hoca Efendi'den biz hep Allah ve Resulünün nazara verildiğini, Allah ve Resulünün ve sahabesinin nazara verildiğini gördük. Her birerlerimiz, şu hizmeti imaniye ve Kur'aniye'de olan her bir insan, yetişen her bir insan Allah Resulünün ve onun yetiştirdiği talebeleri kendilerine, kendilerimize örnek olarak aldık. Ve dolayısıyla nasıl ki 120 bin sahabenin biz ancak 10 bin tanesinin ismini biliyoruz. Ancak 10 bin tanesi tarihi kayıtlara geçmiş. Gerisi nerede bunun? Dünyanın dört bir tarafına saçılıp adeta yeryüzüne insanlık taşımışlar, sevgi taşımışlar, muhabbet taşımışlar. Aynen öyle. İşte o asr-ı saadeti, o sahabeleri kendisine örnek alan, belki Efendimiz Aleyhisselam'ın Mescid-i Nebevi'de, belki şu arka fonda görmüş olduğunuz Mescid-i Nebevi'sinde elini uzatıp kardeşlerime selam olsun deyince sahabe efendilerimiz, ya Resulallah biz senin kardeşlerin değil miyiz? Hayır, onlar ahir zamanda gelecek. Belki boyunduruğun yere düştüğü anda dini özüne uygun, Kur'an'a uygun, sünnete uygun temsil etme gayretinde olacaklar. Sizler benim ashabımsınız, arkadaşlarımsınız ama onlar benim kardeşlerim dediği o müjdeye mazhar olabilme adına bugün de dünyanın dört bir tarafına, eğer yeryüzünde 190-200 ülke varsa hepsine ulaşıp eğitimin diliyle, diyaloğun diliyle herkesi kendi konumunda kabul etmenin adeta böyle <clears throat> ilke olarak onu benimsemiş insanlar dünyanın dört bir tarafına, özellikle 1992, 91, 92 yılından itibaren dünyanın dört bir tarafına dağıldılar. Ve dünya ülkeleri de, dünya milletleri de hakikaten bağırlarını açtılar. Adeta Efendimiz Aleyhisselam'ı ve sahabesini örnek alan bu cemaat, şu hizmet hareketinde her şey tamamdı ama sanki bir şeyler eksik gibiydi. Neden? Sahabenin, Efendimiz Aleyhisselam'ın başta başına gelen ve sahabenin başına gelen çileler, ızdıraplar, sıkıntılar, mahrumiyetler, zulümler, işkenceler, onlar bu hizmeti imaniye ve Kur'aniyenin başına gelmemişti. Evet, bunlar da belki bu hizmeti imaniye ve Kur'aniyenin başına gelecekti. Ve arkasından o sahabeler gibi kendisine sahabeyi ve Efendimiz'i örnek alan o arkadaşlarımız acaba ne kadar sabredebileceklerdi? Ne kadar tahammül gösterebileceklerdi? Ne kadar feragatta bulunabileceklerdi? Ne kadar fedakarlıkta bulunabileceklerdi? Belki Allah şu ayeti kerimesiyle, hani yine tırnak içinde söyleyelim, sizden öncekilerin başına gelenler sizin başınıza gelmeden kamil imanı elde edebileceğinizi, parantez içerisinde cennete girebileceğinizi mi zannediyorsunuz demişti. Ayet-i kerime hepinizin bildiği yani başucu ayetlerden bir tanesidir. Evet, bugün hizmet-i imaniye ve Kur'aniye hakikaten çok sıkıntılı günlerden geçiyor. Şu arkadaşlarımız, yani şu çilelere, ızdıraplara, sıkıntılara maruz kalan arkadaşlarımızın hayatı her geçen gün Efendimiz Aleyhisselam ve sahabenin hayatına birazcık daha benzemeye başlıyor.
Bugünkü programda sadece ufak bir iki örnek vereceğiz ve arkasından diğer bölümlerde, diğer programlarda Allah nasip ederse bunları biraz daha açarak anlatmaya gayret göstereceğiz. Mesela bugün Uhud'a gidelim birlikte. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam muhabbetin başında, bu sunumun başında arz ettiğim şekliyle başta o nurla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buluştuğunda, yani din adeta Mekke merkezli anlatılmaya başladığında, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dinini anlatmaya başladığında putlar üzerinden bir menfaat şebekesi kurmuş olan Mekke tiranları Efendimiz'i, dinini ve sahabelerini yok etme gayretine gösterdiler. Önce yok saydılar. Yani bir yetim dediler, haşa ebter dediler, dini yürümez dediler. <clears throat> Baktılar ki alaya almakla, tahfif etmekle bu iş olmuyor. İşkence dönemini başlattılar. İşkence dönemiyle de yetinmeyip bu sefer boykot yıllarını başlattılar. Boykot başlattılar. Ve boykottan sonra da, yani 3 yıl süren boykottan sonra da Efendimiz Aleyhisselam biliyorsunuz, evet boykot sona erdi ama Efendimizin çilesi sona ermedi. Hazreti Hatice annemiz ve Ebu Talip üçer gün arayla vefat ettiler. Allah Resulü Aleyhisselam'ı içerideki sur Hazreti Hatice annemiz, dışarıdaki sur adeta onu o müşriklerden koruyan o dışarıdaki sur <clears throat> Ebu Talib'in de yıkılmasıyla müşrikler Efendimizin daha fazla üstüne geldiler. Sonra Efendimiz acaba şöyle yani bir yönüyle sırtımı yaslayıp dinimi davamı anlatabilebileceğim yani insanlar bulabilir miyim? Rabbimi anlatabileceğim insanlar bulabilir miyim duygu ve düşüncesiyle Taif'e gitti. Mekke'ye uzaklığı yaklaşık 83 kilometreydi. Ve orada da Efendimiz Aleyhisselam 11 gün kaldıktan sonra bir de Efendimiz Aleyhisselam'ı orada taşladılar biliyorsunuz. Efendimiz o yüreği kanayarak, ayakları kanayarak tekrar Mekke'ye dönmüştü. Sonra aradan 3 yıl geçtikten sonra bu vakadan Efendimiz Medine'ye hicret etti. Medine'ye hicret ettikten sonra müşrikler orada da rahat bırakmadılar ve başta Bedir, Uhud, Hendek olmak üzere Efendimiz Aleyhisselam'ın üzerine ordularla geldiler. Sadece bir numune olarak, evet Asr-ı Saadet'le günümüz benzerlikleri, zaten programın ismi Asr-ı Saadet'ten günümüze deyip bir mukarene ile bugünkü programı neticelendirmek istiyoruz. <clears throat> Uhud, Bedir'den yaklaşık olarak bir yıl sonra olmuştu. Bedir'de Müslümanlar Efendimiz Aleyhisselam parlak bir zafer kazanmışlardı. Başta müşriklerin önde gelenlerinden 23-24 kişi olmak üzere yaklaşık olarak 70 kişi Bedir'de öldürülmüştü. Esasen Efendimiz Bedir'de bir savaş olmasın diye çok uğraşmıştı bir yönüyle. Hatta Hazreti Ömer'i elçi olarak da göndermişti. Ama Ebu Cehil'in ısrarla savaşmak istemesi ve müşrikleri Müslümanlara kışkırtmasının neticesinde Bedir kuyuları yakınlarında hakikaten Allah Parlak bir zafer nasip etmişti. Orada Mekke'nin ulularının önde gelenlerinden Ebu Cehil gibi, Utbe İbni Rebi'a gibi, Şeybe İbni Rebi'a gibi, Ukbe İbni Ebu Muayt gibi insanlar ne yapmışlardı? Orada öldürülmüşlerdi. İşte Mekke'ye bir yıl boyunca öyle bir hüzün çökmüştü ki hepsi intikam yeminleri ediyorlardı. Efendimiz Aleyhisselam'dan ve sahabelerinden intikam almak için 3000 kişilik bir orduyla Medine'ye yürüdüler. Uhud'u ayrıntılarıyla belki ileriki bölümlerde anlatacağız. Sadece bugün numune imtisal olarak Asr-ı Saadet ve günümüz benzerliklerini anlatma adına kısaca bahsedeceğiz. Uhud Harbi, hakikaten Efendimiz Aleyhisselam'a bu haber gelince 3000 kişilik bir orduyla sahabesiyle istişare etti. Sahra Harbi mi yoksa savunma harbi mi? İstişareden biliyorsunuz Sahra Harbi yapmakla alakalı bir karar çıktı ve arkasından da Efendimiz Aleyhisselam 1000 kişilik bir ordu teşekkül ettirip müşrik ordusunun konuşlandığı Uhud'a doğru yol aldı. Biliyorsunuz mescidin, Efendimiz Aleyhisselam'ın mescidin olduğu yerle Uhud'un arası yaklaşık olarak 1,5 kilometredir. Yürüyerek yaklaşık olarak, özür diliyorum 5 kilometredir. Yürüyerek 1,5 kilometrelik, 1,5 saatlik bir mesafededir. Efendimiz Aleyhisselam yola çıktığında mescidinden 1000 kişilik orduyla maalesef 300 kişiyelik bölümünü Übey İbni Selül tırnak içerisinde istişarede çoluğun çocuğun yani aklıyla hareket ediyor. Gençlerin aklıyla hareket ediyor. Bizim gibilerin aklıyla hareket etmiyor diyerek 300 kişilik adamıyla beraber Efendimizin ordusundan o baş münafık ayrılmıştı. Efendimiz Aleyhisselam 1000 kişilik bir orduyla yola çıkmıştı. Müşrik ordusu yaklaşık 3000 kişiydi. 300 kişinin ayrılmasıyla Efendimiz 700 kişiyle Uhud'un eteklerine varmıştı. Ve orada hakikaten Uhud'u Hoca Efendi anlattığı bölümde 3 bölüme ayırır. Yani Uhud Savaşı'nın 3 aşaması vardır. Birinci aşamada hakikaten Müslümanların, sahabenin, Efendimizin mutlak galibiyeti. Sonra orduların, yani daha doğrusu okçuların Ayneyn tepesinden ayrılmasından sonra Halid bin Velid'in Müslümanları arkadan sıkıştırmasında muvakkat ve geçici bir işte hezimet yaşanılan ikinci bölüm ve Müslümanların ve Efendimiz Aleyhisselam'ın yani Uhud Dağı'na tahassun ettikleri, Uhud Dağı'nı bir yönüyle şereflendirdikleri diyelim üçüncü bölüm. Hakikaten ileriki bölümlerde uzun uzun fotoğraflarla belki anlatmaya gayret göstereceğiz ama Asr-ı Saadet'ten günümüze dediğimiz için iki örnek vereceğim sadece. Esasen ne kadar benziyor diyerek inşallah dediğimiz gibi programı neticelendirmeye çalışacağım.
Mesela o dönen 300 kişi bir yönüyle Efendimiz Aleyhisselam'ı yalnız bırakan o 300 kişi Uhud'dan 70 Müslümanın şehit olduğu haberini alınca biliyorsunuz başta Hazreti Hamza gibi, Musab bin Ümeyr gibi, Abdullah İbni Cahş gibi büyük sahabeler, yani 70'e yakın sahabe orada şehit düşmüştü. Hakikaten tablo çok elem ve hüzünlüydü, elem vericiydi, hüzünlüydü. Başta Efendimiz Aleyhisselam yani o Hazreti Hamza'nın cenazesini gördüğü zaman, parçalanmış halini gördüğü zaman hakikaten gözyaşlarıyla adeta biricik amcasını yıkamıştı. Mevzumuz bu değil ama Efendimiz Aleyhisselam'ın başta en yakınları, en yakın yani amcasının vefat etmesi, arkadaşlarının vefat etmesi, zaten Medine'de çok ciddi bir hüzün var. Bu hüzne hüzün katan bir söylem de adeta bir laf gürültüsü de tabiri caizse ruhları daha da kanatıyordu, kalpleri daha da kanatıyordu. Ne diyorlardı biliyor musunuz? O dönen bir gün önce Efendimiz Aleyhisselam'ı Uhud'da yalnız bırakan o 300 kişi kendi aralarında adeta eğleniyorlar, gülüyorlar ve şöyle diyorlardı. Eğer bizi dinleselerdi, onlar da bizim gibi dönselerdi, öldürülmezlerdi. Nereden biliyoruz bunu söylediklerini biliyor musunuz? Bu bir ayet-i kerimedir. Ali İmran suresinde geçer. Uhud Harbi'ni Ali İmran suresi anlatır. Ahzab Harbi'ni Ahzab suresi anlatır. Biliyorsunuz En'am suresinde de Bedir Harbi anlatılır. İşte <clears throat> biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselam biliyorsunuz her şeyi vahiyle ve ayetle teyitliydi. Dolayısıyla onlar ne demişlerdi hatırlayacaksınız. Eğer dün bizimle beraber dönüp Uhud'a gitmeselerdi, bizi dinleselerdi, ne kadar kulağa yani şey geliyor değil mi? Bir taraftan kulaklarımızı ve gönüllerimizi tırmalıyor ama ne kadar aşinayız bugünlerde bu sözlere. Yani dinleselerdi bizi, gitmeselerdi, onların peşinde olmasalardı öldürülmezlerdi. İşte bu sıkıntılara katlanılmazlardı. Esasen ne kadar alışığız bu sözlere. Evet, ayet-i kerime aynen şöyle söylüyor. Elbette Allah biliyor. Neyi biliyor? Bizi dinleselerdi öldürülmezlerdi diyenleri elbette Allah biliyor diyor. Devam eden ayet-i kerimelerde ne diyor biliyor musunuz? Esasen o öldürülenlere siz ölü demeyin. Onlar şu anda Allah'la beraberler. Yani İltifatı düşünebiliyor musunuz? Şehit olanlar, yani bugün de şehit olanlar, ismine şehit dediklerimiz yani Allah'la beraberler. Peki ne yapıyorlar? Allah'ın verdiği nimetlerle sevinç içerisindedir onlar diyorlar. Ve sonra başka bir ayette de diyor ki öyle söyleyenlere, o laf gürültüsü yapanlara, bizi dinleseler de öldürülmezlerdi. Allah Resulü'nün peşine takılıp gitmeselerdi eğer onlar yani bizim gibi hayatta kalırlardı diyenlere eğer muktedirseniz diyor şu ölümü öldürün de, mana itibariyle biraz daha genişleterek söylüyorum, ölümü öldürün de kendi ölümünüzün önüne geçin de görelim bakalım diyecektir. Ve başka bir tablo, Enes bin Nadir, hepimizin belki ismini ezbere bildiği. Tarihte biz iki büyük Enes okuyoruz biliyorsunuz. Birisi Enes bin Malik ki Efendimiz Aleyhisselam Ümmü Süleym, yani anası onu hediye olarak getirmişti. Efendimiz Medine'ye gelince ya Resulallah demişti, yanında dursun ve hizmetini görsün ve onu sen yetiştir diye Efendimiz'e bir yönüyle hediye olarak takdim edilen Enes bin Malik. Evet, Enes bin Nadir ise o Uhud'un kahramanı Enes bin Nadir ise Enes bin Malik'in esasen öz dayısıdır. Demek ki anası abisinin veya kardeşinin ismini Enes bin Malik'e vermişti. Biliyorsunuz Enes bin Nadir yani aslanlar gibi, yani o savaşın hakkını vererek, sahabe olmanın hakkını vererek, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın arkadaşı olmanın hakkını vererek savaşmıştı. Ve cenazesini bulduklarında ise paramparçaydı. İsterseniz hukuki tabirle söyleyelim, yani eşkali bir yönüyle hukuki tabirle söyleyecek olursak, yani cenazenin kime ait olduğu belli değildi. O kadar parçalanmıştı. Kız kardeşini getirdiler. Ve şöyle uzaktan bakıyordu kız kardeşi. Neden? Çünkü cenazesinin abisine ait olup olmadığını bilmiyordu. Şöyle gözüyle cenazesini tarayarak baktı. Bir rivayet ayak parmağına, bir rivayette el parmağına, el parmaklarından bir tanesine ilişti ve dedi ki bu Enes'in parmakları dedi ve sarılıp onu adeta gözyaşlarıyla yıkadı. Evet, Enes bin Nadır'ın o cenazenin Enes bin Nadır'a ait olduğu parmağındaki bir izden belli olmuştu. Günümüze gelelim. Evet, Türkiye'de bugün zulüm üstüne zulüm yaşanıyor. Adeta zalam zalam üstüne Leyli Yelda yaşanıyor. Tehcirler, hapisler, işkenceler, öldürmeler, kaçırmalar, ayrılıklar. Sahabenin dün başına gelen ne varsa bugün belki hizmet hareketindeki arkadaşlarımızın başına geliyor adeta.
Ve o zulümden kurtulma adına tıpkı Efendimiz Aleyhisselam ve sahabenin Mekke'den Medine'ye hicret ettiği gibi Mekke'nin zulüm ortamından Medine'nin belki nur ortamına hicret ettikleri gibi arkadaşlarımız da hicret ediyorlar. Hicret ederlerken ayrı dramlar yaşanıyor. Her birisi ayrı bir hikaye, ayrı bir destan. İnşallah ilerleyen bölümlerde bunları da göreceğiz beraber. Hepsi ayrı bir dram yani. Meriç'te boğulanları mı düşünürsünüz? Ege'de boğulanları mı düşünürsünüz? Hicret edip geldi, hicret beldesinde kalbi duranları ve vefat edenleri ve şehit edenleri mi, şehit olanları mı düşünürsünüz? Bundan yaklaşık olarak 2-2,5 yıl önce okuduğum bir haber hakikaten yüreğime bir ok gibi saplanmıştı. Hatırlayacaksınız. Aslı Doğan dediğim zaman hepiniz zannediyorum aklınıza gelecektir bu hikaye. Meriç'ten geçerken eşi ve çocuğuyla beraber boğulan bir aileden, bir ablamızdan bahsediyorum. Aslı Doğan'ın cenazesi günler sonra ancak bulunabildi. Ve o cenazenin kime ait olduğunu, belki üstünde bir kimlik de yoktu, şu da yoktu, bu da yoktu. Cenazenin kime ait olduğu, çünkü çürümüştü cenazesi onun, cenazenin kime ait olduğu Aslı bacımızın parmağındaki yüzükten tespit edilmişti. Çünkü o yüzüğün içerisinde Aslı Fahrettin yazıyordu. O zaman anladılar ki evet, o Aslı Doğan'ın. Orada vefat eden Fahrettin Doğan, belki Aslı Doğan ve bir de biliyorsunuz ufak çocukları vardı. O ailenin dramını adeta bir yüzük bize anlatıyordu. Dün Enes bin Nadır'ın cenazesi parmağındaki bir izden, bugün Aslı Doğan'ın cenazesinin, yani Aslı Doğan'a ait olduğu ise yine parmağındaki yüzükten ancak tespit edilebilmişti. Dolayısıyla evet, Asr-ı Saadet'ten günümüze derken Asr-ı Saadet'i kendisine örnek olarak almış insanlar bir medeniyet inşa ederken sahabe efendilerimizin başına gelenler bugün o arkadaşların da başına geliyor. O ümmetin de başına geliyorsa demek ki onlar Allah Resulü ve sahabenin yolundadır diye düşünebiliriz. İnşallah bundan sonraki bölümlerde nasip olursa Asr-ı Saadet'in günümüze benzeyen veya günümüz hadiselerinin Asr-ı Saadet'e benzeyen yönlerini incelemeye devam edeceğiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyor ve hürmetlerimi arz ediyorum.